Evet arkadaşlar, yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi yukarıda şekilde tabanı kare olan bir dik piramidin, dik piramidin, dik piramit demek e, yan, yan e, doğruları var ya, üçgenin yan doğruları, bunların birbirine eşit olduğu, ana <coughs> ana doğru diye geçiyor, eşit olduğu anlamına gelir. Yani burada dört A, burası dört A, dört A, dört A, dört A'dır. E, kare olduğu için, kare piramit dediği için tabanları da eşittir arkadaşlar. Tabanları birbirine eşittir. Açının alanı A cinsinden değeri. Bunun alanını soruyor. Şimdi şunu unutmayalım. Bu bir eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgende yükseklik, diklik her zaman karşıyı ikiye böler. A bölü iki, A bölü iki, <coughs> karşı taraf dört, dört A, burası da H olsun. Şimdi H'ı bulacağız. Yukarıda çözelim. H'ın karesi artı A bölü ikinin karesi, parantez karesi eşittir dört A'nın parantez karesi. H kare artı A kare bölü dört eşittir on altı A kare. Bunu bu tarafa attığımızda eksi olarak geçer. <coughs> H kare eşittir on altı A kare eksi A kare bölü dört. Hızlı işlem. Bununla bunu çarpıyoruz, altmış dört. Bunu çıkarıyoruz. altmış üç. altmış üç A kare bölü dört. Tabii kök içine alıyoruz bunları. Buradan H e, altmış dört dokuz çarpı yedi idi. dokuz çarpı yedi, dokuz da üçün karesiydi. H buradan üçün kare dokuz, üçün karesi olduğu için üç olarak çıkar. A da buradan çıkar ama <coughs> yedi kalır. Böyle dört de ikinin karesi iki olarak çıkar. H'ı bulduk. Alan neydi? Yükseklik çarpı taban bölü iki idi. Yüksekliğimiz üç A kök yedi bölü iki çarpı alan tabanı A bölü iki. Buna bu çarpım halinde üç A kare kök yedi bölü buna bu çarpım halinde dört. Nasıl çarpım halinde olduğunu sorarsanız şöyle, bunun paydasında bir var. Bunu aynen yazıyoruz. Bunu ters çevirip çarptığımızda çarpım haline geliyor. Bu bir tanesinin alanı. Bundan dört tane var. O zaman bunu bir, iki, üç, dört, dört ile çarpacağız. Çarpı dört deriz, eşittir. Burada bu bunu sadeleştirir. Geriye üç A kare kök yedi diye bir şey kalır. üç A kare kök yedi diye bir sonuç çıkar arkadaşlar.
A şıkkı çıkar. Diğer soruya baktığımızda şimdi yukarı şekilde tabanı kare olan bir kesik açınımı veriyor. Açınımın çevresi seksen sekiz olduğuna göre <coughs> çevre. Şuraya A diyorum. A. Şununki dört olduğu için dört, dört, A, A, dört, A, A, dört, A, A, dört, A. Şimdi bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dört var. altı çarpı dört, altı çarpı dört, yirmi dört. yirmi dört bu geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane daha var. sekiz daha. Bunun toplamı seksen sekizmiş. sekiz A artı yirmi dört eşittir seksen sekiz. Bunu bu tarafa eksi olarak attığımızda sekiz A eşittir altmış dört. A eşittir sekiz çıkar arkadaşlar. <coughs> A sekiz bulduk A'yı. Şimdi açınımın alanını soruyor. Bakın bunun, bunun ve bunların ayrı ayrı alanını bulmamız lazım. Bununki belli. Büyük kareninki. sekiz sekiz altmış dört yapar. Küçük kareninki dört dört on altı yapar. Bulduk. Şimdi şuna geldi. Bir yamuk e, sol taraftan çizelim. Güzel e, çizebilsem iyi olacak da. Bakın yamuğu çizdiğim zaman şöyle. Şimdi dik yamuk bu. <coughs> Eşkenar yamuk pardon. Şu kenarları birbirine eşit demektir. Yukarısı dört. Bunun aşağısı sekiz. Yan tarafı da sekiz. Bunu nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Bakın şu köşeden diklik, bu köşeden diklik indiğimizde burada dört olduğu için burada dört çıkar. sekizden dört çıktı. <coughs> Elde var dört. O dördün <coughs> yarısı şuraya, yarısı buraya gelir arkadaşlar. Buna dik ve h diyelim. Şimdi buradan h'ı bulabiliriz. H'ın karesi artı ikinin karesi eşittir sekizin karesi. H kare artı dört eşittir altmış dört. Bunu bu tarafa attığımda h kare eşittir altmış olarak e, çıkar. Her tarafı kök içine aldığımda h eşittir. Bakın altmışta on beş çarpı dörttür. on beş çarpı dört. dört de ikinin karesiydi. Ayrıntılı şekilde, şekilde yazıyorum. Ee, on beş kalacak. ikinin karesi iki olarak çıkar. Böyle iki çarpı on beş kalır. Kök içinde on beş. Ne oldu? <coughs> Yüksekliğimiz iki kök on beş. Şimdi yamuğun alanı ne arkadaşlar? Üst taban, üst tarafın toplamı artı alt tarafın toplamı çarpı yükseklik bölü iki. Yani sekiz artı dört toplamı dediğim için bunu parantez içine çarpı yükseklik h bölü iki sekiz, dört, on iki. on iki çarpı h dediğimiz iki kök on beş bölü iki. Bu iki iki sadeleştirirse on iki e, kök on beş. on iki kök on beş. Bir tanesinin e, alanı. Bundan dört tane olduğuna göre bunu dört ile çarparsak çarpı dört dersek sonuç ne olur arkadaşlar? kırk sekiz kök on beşte bir şey çıkar. kırk sekiz kök on beş. Şu ikisini elemiş oldum. Bunun alanı bu. Şimdi gelelim şeye. sekiz sekiz altmış dört bu var. O, e, bu karenin alanı on altıda bu karenin alanı toplam seksen. Artı seksen. seksende bunların alanı var. Toplamda seksen artı kırk sekiz kök on beş diye bir şey çıkar. Toplam alanımız. Diğer soruya geçelim. Yukarıda verilen kare dik piramidin cisim yüksekliği dokuzmuş. Yani yüksekliği h'ı. Taban çevresi yirmi dörtmüş. Kare olduğu için yirmi dört. dört tane kenar, kenar olduğundan dolayı, dolayı dört A, dört tane A diyelim. yirmi dört. A buradan altı çıkar. Yani buranın her bir uzunluğu altıymış arkadaşlar. Yan yüzey alanını soruyor. Şu yan yüzeyin alanını. Yan yüzeyin yüksekliğini bulmam lazım. Bakın şu orta nokta, her zaman bunu diyorum. Buradan buraya çizeceğim nokta ortaya nokta. Buradan buraya çizeceğim bu çizgi H. Ee, yan yüzeyin yüksekliğini bunu çizer. Bu tam ikiye böldüğü için üçe üç, şuraya üç olarak böler. üçe dokuz H kaldı. dokuzun karesi artı üçün karesi eşittir H kare. yirmi yedi artı dokuz eşittir H kare. Pardon arkadaşlar, özür dilerim, seksen bir. Benim burada bir hata vardı. seksen bir artı dokuz H kare doksan H kare. Her tarafı için alırsam doksan on çarpı dokuz olur. dokuz çarpı on olur. dokuz da üçün karesiydi. H üçün karesi üç olarak çıkar. H üç kök on çıkar arkadaşlar. Şimdi üçgeni şuraya alayım. Tabanımız altı. Yüksekliğimiz belli. üç kök on. Bunun alanı neydi? Yükseklik çarpı taban bölü iki. üç kök on çarpı taban bölü iki. Buna bu sadeleşir. üç kalır. üç kere üç dokuz. dokuz kök on. Şimdi dokuz kök on var mı? Yok. Olmaması lazım zaten. dokuz kök on yerine on yerine değil pardon. dokuz kök on neden yok? Çünkü bunun bir şu yüzeyden dolayı bu iki, bu yüzeyden üç, bu yüzeyden dolayı dört tane üçgeni var. Bunu yani çarpı dört dememiz lazım. <coughs> otuz altı kök on toplam yan yüzey alanı. Yan yüzey bir, iki, üç, dört tane yan yüzey var arkadaşlar. O yüzden bunun Toplam alanı otuz altı kök on olur. Diğer soruya geçecek olursak, yandaki kesik dik piramidin taban ayrıtları verilmiş. altı, iki, dört verilmiş. Ona göre alanı kaç santimetre karedir? Az önceki çözdüğümüzün aynısı sayılır. Onun e, şey hali, açılmamış hali. İsterseniz yine çözelim. Üst taraftan ikiye iki dört olacaktır. üç, dört olur. Alt tarafta altı altı <coughs> otuz altı olur. otuz altı dört toplarsan kaç çıkar arkadaşlar? kırk. Ya şu ya bu. Şimdi bunun şuradan bakalım. iki olduğu için tam buradan şöyle bir dik çiziyorum. Bize bir diklik lazım. Bir de karşıdan çiziyorum diki. Bura iki arkadaşlar. Geri kaldı dört. dördün yarısı burada. Yarısını buraya vereceğiz. Şu yan tarafı dört. Şimdi bakın iki H dört. Buradan H'ı bulacağız. H'ın karesi artı ikinin karesi eşittir dördün karesi. H kare artı dört eşittir <coughs> on altı. <coughs> dördü dört tarafa atarsam H kare eşittir on iki kalır. Her tarafı kök için aldığımda on iki dört çarpı üçtü. dört de ikinin karesiydi. H eşittir iki kök üç olarak çıkar mı? Çıktı. Şimdi yamuk, burada bir yamuk var. Bu alan, yamuğun alanı için ne demiştik? Şuraya iki, şuraya dört, altı olan bir yamuk. Yüksekliği de var. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alt taban alt artı altı, üst taban iki, sekiz. Çarpı yükseklik iki kök üç bölü iki. Buna sadeleştirme yaparsam sekiz kök üç. sekiz kök üç ama bir tanesini alalım sekiz kök üç. Kaç tane var? dört tane çarpı dört. Ne yaptı? otuz iki kök üç yaptı. otuz iki artı kırk. otuz iki kök üç ee, çıktı sonuca. otuz iki kök üç çıkar. Evet, bunu da silip diğer sorulara bakalım. Son iki soru. Yukarıda ve şekilde verilen üçgenin dik piramidinin tüm ayrıtları birbirine eşitmiş. Tamam. Ee, diklik vermiş bir tane. A H iki kök üç demiş. iki e, T H şurası iki kök altı piramidin alanı sormuş. Şimdi şu boyalı kısım zannedersem tabanı. Şu bakın dik olduğu için şu hani tüm kenar eşit olduğu için ne demiştim? Eşkenar ya veya da ikizkenar üçgende çizdiğin çizgi dikse e, karşı tam iki eşit parçaya bölüyordur.
Arkadaşlar bir iki şey <coughs> ikinci şey de şöyle demiştim. Ee, mesela kare piramitte şöyle bir üç, e, kare piramit olduğunu düşünelim. Şimdi dedim, tepeden e, yüzeyre çizilen, taban yüzeyine çizilen dikmemiz var, yüksekliğimiz. Bu dedim tam ortaya, alttaki karenin tam ortasına iner demiştim. Alttaki kare değil de üçgen olursa yine tam ortası. Ortası neresidir biliyor musunuz arkadaşlar? Ağırlık merkezidir. C olarak düşündüğümüz ağırlık merkezidir. Tam orta, yani ağırlık merkezine iner. Evet, nerede kalmıştık? Evet, tepeden çizilen <coughs> taban yüzeye çizilen diklik tabandaki üçgenin ağırlık merkezine iner. Yani o zaman üçgende hatırlarsanız ağırlık merkezine inen ağırlık merkezini şurada düşünürsek burası bir ise burası iki oluyordu. Hatırlıyorsanız. A H iki kök üç demiş burasına. O zaman burası sadece kök üç kalır. Ve bu yükseklik <coughs> bu üçgenin alttaki tabandaki üçgenin yüksekliği üç kök üç olarak ortaya çıkar. Şimdi diyorum üç dik piramidin tüm ayrıtları birbirine eşit diyor. Arkadaşlar tüm ayrıtları eşit olması bir eşkenar üçgen olduğu anlamına gelir. Bakın altmış altmış altmışlık bir eşkenar üçgen bu. Bu yukarı çizdiğimiz bir yükseklik hem karşıyı ikiye ayırır hem de açıyı ikiye ayırır. otuz otuz diye gider. Şimdi yüksekliğimiz üç kök üç bulmuştuk. <coughs> Formülü hatırlıyorsanız otuzun karşısı ne ise altmışın karşısı otuzun karşısının kökü üç katıydı. Demek ki otuzun karşısı <coughs> üçmüş ki altmışın karşısı kök üç oluyor. üç kök üç. doksanın karşısı da otuzun karşısının iki katıydı. Zaten şuraya bulduktan sonra burayı iki ayırdığı için burada üç, üç <coughs> olması gerektiğini biliyoruz. Burada altı oluyor. Piramidin alanını soruyor. Piramidin alanı. Bir tabanı var. üç tane de yan, yan yüzeyi var. dört tane. Hepsi de eşkenar zaten. Şu, şundan bulursak e, h çarpı taban bölü iki ya da a kare kök üç bölü dört. H çarpı taban a bölü iki ya da a kare kök üç bölü dört. Formülleri hatırlarsanız. H'ımız üç kök üç çarpı ta, a altı bölü iki. Bunu bu sadeleştirir. <coughs> dokuz kök üç. dokuz kök üç sadece bir tanesinin alanı. Burada, burada kaç tane var? Arkadaşlar bir taban var bakın. Tabanın boyalı kısmı tabandır. Şu. Bir tane o var bak. Bir yüzey, bir tane şu yüzeyden çıkan, şu kenardan çıkan bir yüzey. Bir tane şu kenardan çıkan yüzey. Bir tane şu kenardan çıkan yüzey. Toplam üç tane de burada var. Etti dört. dört tane yüzeyimiz var. Bir yüzeyin alanı dört. dokuz kök üçtü. <coughs> Çarpı dört.
otuz altı kök üç diye bir sonuç çıkar arkadaşlar. otuz altı kök üç. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şöyle bir şeyin piramit olarak oluşturdu, oluşturdular diyelim. Şimdi diyeceksiniz bunun kaç tane yan yüzeyi var diye sorarlarsa kaç tane? Arkadaşlar alttaki tabandaki şu şeklin kaç tane kaç tane kenarı varsa o kadar yan yüzeyi vardır. Çünkü bu alttaki şeklin kenarlarından çıkıyor bu yan yüzeyler. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki beş tane yan yüzeyi. Bir de tabanı vardı. Tabanı unutmuyoruz. Toplam altı tane yapar. Sonuncu soruya bakalım. Sonuncu soru şekildeki dikdörtgenin piramit açılımı verilmiştir. D A dört. D A dediği yer şurası dört. K P <clears throat> yükseklik kök yedi. H L şu yükseklik üç olduğuna göre piramidin taban alanı kaç? Taban alanı kaç santimetre karedir? Taban alanı. Bize diyor ki yani şu dikdörtgenin şu kenarıyla şu kenarını bulun, e, hesaplayın diyor. Birinci kez şu şura verilmiş, şurası da verilmiş. Bura buraya eşit dört. Arkadaşlar buradan şu kenarı bulacağız. Bu kenarla şu kenar eşit olduğu için e, buraya da aynısını yazacağız. Buradan da şuraya bulacağız. <coughs> Bura e, <coughs> burada buraya eşit olduğu için burayı da bulmuş olacağız. Şimdi bakın şu üçgeni şöyle çizdiğimde taban dört, yüksekliği üç. Bu yükseklik her zaman karşı ikiye bölüyordu. ikiye iki şeklinde olur. Burası da A olsun. A'nın karesi eşittir üçün karesi artı ikinin karesi. A'nın karesi eşittir dokuz artı dört. A eşittir kök on üç. Burası kök on üçmüş. O zaman burası da kök on üçtür arkadaşlar. Çünkü aynı. Yani yapıştıklarında birbirine yapıştırdığınızda L noktası ve K noktası aynı tepeye ulaşmak zorunda. Bu şekilde aynı tepeye ulaşmak zorunda. Şimdi şu üçgeni çizdiğimde çizersem şöyle. Yüksekliğimiz kök yedi. Kök on üç. Şurası da B olsun. <coughs> Burada B olursa burada B olur biliyorsunuz. Şimdi bakın B'nin karesi artı e, kök yedinin karesi eşittir kök on üçün karesi. Üslü sayılardan köklü sayılardan öğrenmiştik. Bu kare bu kökü götürür. Bu kare de bu kökü götürür. B kare artı yedi <coughs> eşittir on üç. Bunu bu tarafa atarsam B kare eşittir altı. Her taraf kök içine aldığımda B eşittir kök altı kalır değil mi arkadaşlar? B kök altı. Burada kök altı ise burada kök altı. iki kök altı tamamı. Şimdi dikdörtgenin alanı ne oluyordu? İki kenarın çarpımı. Burada dört, burada iki kök altı. Buranın çarpımı alanı verecek. dört kere iki sekiz. sekiz kök altı şeklinde bir alan çıkar arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı sekiz kök altıdır. Evet arkadaşlar, ara veriyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Aman ha dikkatli çalışalım lütfen.